Evet, herkese güneşli bir Tokyo günden merhaba. Biliyorsunuz şu aralar Japonya gezisindeyim. Dolayısıyla çektiğim vlogları, deneyimlerimi hep genellikle Japonya üzerinden aktarıyorum. Ama Almanya'da da seçim olduğu için seçim konusu çok kritik. O yüzden bugün sizlerle seçimin sonuçlarını ve bizleri neleri beklediğini, özellikle vatandaşlık, çifte vatandaşlık ya da göçmenlerle ilgili bir problem ya da yenilik olacak mı, olabilir mi? Bunları konuşacağız. Tabii ki bunlar şu anda seçim sonuçlarına göre aslında yorumlarım üzerinden olacak. Henüz her şey %100 belli değil ama yine de aşağı yukarı olacak senaryoları konuşacağız biz de. Çünkü seçim sonuçları açıklandı ve hangi parti ne kadar oy aldı, bunlar en azından kesin olan şeyler. Fakat öncesinde şurada bir tane market var. Şöyle kamerayı da çevireyim. Yine sokak vlogu yapacağız. Sokakta yürürken sizlerle sohbet edeceğiz. Burada hemen bir Japon yeni <laughs> almam gerekiyor. Yani banka kartını takarak Euro'dan Japon yeni alacağım. Burada biraz bu işlem kolay oluyor ve öte yandan düşük fee ile olduğu için bu işlemi burada yapıyorum. Bakalım burada nerede vardı? İleride miydi? Sanırım ilerideydi. Bunlar Lawson'lar ve adım başı var. Nerede yapıyoruz? Sorry. Do you have ATM?
ATM, ATM.
Okay. Arigatou gozaimasu. Evet, çok sempatik insanlar, gerçekten yardımcı oluyorlar. Şurada. Şimdi buradaki işlem şöyle oluyor. Konumuza biraz sonra geçeceğiz sokağa döndüğümüzde ama bu işlemi yapayım, size de göstereyim. Bir gün Japonya'ya gelirseniz eminim ki sizin de çok işinize yarayacak. Özellikle Almanya'dan gelecek olanların. Çünkü benim bir tane böyle bir N26 diye bir dijital bankacılık kartım var. Bu size tüm dünyada farklı ülkelerde bile para çekme imkanı sağlıyor. Ekstra komisyon olmadan, ama yine de gittiğiniz ülkelerde bazen böyle ATM'lerin kendi uyguladığı özel komisyonlar olabiliyor. Şimdi Japonya'da da bu çok yerde vardı. Ve nakit parayla da gelmişim aslında. Öyle dönüştürünce baktım ki çok fazla kesinti oluyor. Daha düşük kurdan bozdurtuyorlar. İlk günler öyle yapmıştım. Fakat N26 kartımı denedikten sonra fark ettim ki N26 gerçekten en yüksek kurdan parayı dönüştürüyor ve daha fazla cebimizde kalıyor. O yüzden ben de bir süredir N26 ile bu işlemleri yapıyorum. Oraya aktarmış olduğum euroları burada genel olarak çekiyorum. Şimdi göreceksiniz. Bu işimi zaten günlerdir hızlı şekilde yaptığım için buraları atlıyorum. Doğrudan şöyle tıkladıktan sonra buraya pininizi giriyorsunuz hemen. Tabii ben pin girerken siz birazcık da izleyin şöyle. Evet, ürünlerimiz güzel değil mi? Evet, şimdi pinimizi girdik. Burada ne kadar yen çekmek istediğimi soruyor. 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 50.000. 20.000 yen aşağı yukarı ne kadar yapıyor? 130 euro gibi bir şey yapıyor. Ben herhalde bugün bir 40.000 yen çekeceğim. Şu ana kadar hep 10.000 yen ve bir keresinde de sanırım 20.000 yen çekmiştim ama 40.000 yen göreceksiniz siz de devasa <laughs> büyük miktarlar olacak. Buradaki rakamlar çünkü çok büyük. Bakın sadece 220 yen ATM fee'si alıyor. Size doğrudan 40 bin yen veriyor. Yani 220 yen de 1,5 euro gibi bir şey yapıyor. Çok büyük bir miktar değil. Özellikle benim çektiğim miktarın çok büyük olduğunu düşünürsek. Çünkü aşağı yukarı 260 euro gibi bir meblağ çekmiş oluyorum şimdi. Evet. Böyle sürekli oyuncak arabalardaki gibi, Luna Parklardaki gibi sesler geliyor Japonya'dan yerde. Kartımızı alalım. Buradan şire verdi. Ve para haznesi de açıldı. Evet, burada tam olarak 40 bin yen var. Her biri 10 binlik banknot şeklinde 10 bin, 10 bin, 10 bin ve bir tane daha 10 bin. Evet. 40 bin yenimiz bu şekilde hazır. Burada 500'e kadar bozuk paralar da var. Çok düşük miktarlarda bozuk paralar da kullanılıyor. Yani nereye giderseniz gidin bozuk para gerçekten önemli. Bir saniye şunları da cebime koyayım şöyle. Ve kartımı da yerine koyayım. Siz bu esnada tabii yine birazcık daha ürün izliyorsunuz. Bu ürünlerle alakalı da yine farklı videolar olacak. Seyahat Hikayeleri kanalına da gelebilir belki. Her neyse, sokağa çıktık. Yürüyelim. Sohbetimiz devam etsin. Seçimleri konuşuyoruz. Evet, bir yandan böyle sokakları izlerken tabii ki seçim sonuçlarını konuşmamız gerekiyor. Çünkü beklenilen sonuçlardı bunlar her şeyden öte. Bütün anketler 3 aşağı 5 yukarı benzer rakamlardan bahsediyorlardı. Çok daha şaşmadı. Öncelikle Almanya'nın iki tane büyük, aslında biri daha büyük olan sağ partisi zaten seçimi birincilikle bitirmiş oldu, kazandı yani. Bu Merkel zamanında zaten Merkel'in partisi. Kazanan aday da zaten Merkel dönemindeki onun yine parti içindeki rakiplerinden biriydi diyebiliriz. Onun olduğu dönemlerde Merz diye geçen bir abimiz diyelim. İkinci kazanan parti de yine sağ görüşten, sağ cenahtan parti ama bu biraz ırkçı parti diyebiliriz. Yani gerçekten göçmen karşıtı politikalar izleyen, Avrupa Birliği'nin fonksiyonunu Almanya'nın zararına bulan, yani Almanya'nın tamamıyla Avrupa Birliği'ni terk etmesini ve eski para birimi olan marka dönmesini vaat eden bir parti. Dolayısıyla diğer partilerden çok fazla ayrışıyor. Bu parti de normalde 2013 yılında kurulmuş bir parti. Yani çok mazisi olan bir parti değil. Ama bütün politikaları göçmen karşıtlığı üzerine olan bir parti gide gide bu nefreti artırarak gerçekten kendi adına başarıya ulaştı. Çünkü bu seçimde %20'lik bir oy aldı ve ikinci sırada. Resmen ikinci sırada parti.
Bir önceki hükümetin birinci partisi olan SPD, yani Sosyal Demokratlar son yıllarda maalesef içinde bulunduğu koalisyonla iyi yönetemediler diyebiliriz hükümeti ve bu sebeple de Almanya'da bunlar bu seçimde bayağı bir oy kaybettiler ve %16 gibi bir oy oranına düştüler. 3. sıraya gerilediler her şeyden de öte. Bu da AfD gibi ya da diğer şeyle AfD gibi bu göçmen karşıtı partilerin çok işine yaradı. Yani gerçekten iyi kullandılar, iyi değerlendirdiler. Bunu zaten birazcık konuşmuştuk ama daha kapsamlı konuşmak gerekiyor. Özellikle bizim gibi Türkiye'den gelen göçmenleri, Türkleri ya da diğer göçmenleri neler bekliyor, neler olacak Almanya'da? Bunu yanıtlamak adına son derece önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Tabii biz bir yandan da böyle sokak izlemeye devam ediyoruz. Bakın işte bunlar da böyle sokakta gördüğümüz otobüsler. Tabii burada trafik soldan akıyor, tam tersine. Dolayısıyla bu sizi şaşırtmasın. Tıpkı İngiltere'deki gibi Japonya'da da şoförlerin direksiyonları sağda ve yol şeridi olarak trafik soldan akıyor. Burada da böyle minik bir tapınak var. Çok fazla tapınak olduğu için artık biz çok daha büyük ve devasa olanları da gezmiştik. Bunların videolarını da yine seyahat hikayelerinde bulacaksınız. Bu da Kobe beef'i. Kobe beef'i buradaki meşhur beef'lerden, meşhur etlerden. Biraz pahalı kendisi. Her neyse, konumuza dönecek olursak seçimleri konuşmaya devam edelim. Özellikle biz Türklerin neler bekliyor? Bu konu çok çok önemli. Çünkü şöyle bir şey var. İlk başta aslında yine koalisyon muhabbetinden gidelim. Çünkü burada ne kadar birinci parti CDU, CSU işbirliği, Hristiyan Demokratlar Birliği olsa da tek başlarına hükümet kuramıyorlar. Almanya ve aslında Avrupa'daki birçok ülke koalisyonlara bağlı hükümetlerden oluşuyor. Bunun sebebi gerçekten her partinin kendine göre belli bir oy tabanının olması aslında. Yıllardır da Almanya'da durum bu şekilde. Bahsettiğim gibi son hükümet de SPD, Hür Demokratlar ve Yeşiller'den oluşan bir koalisyondan, yani 3 partilik bir koalisyondan oluşuyordu. Şu an geldiğimiz tabloda da yine benzer olacak, benzer bir koalisyon olacak ama tabii ki buradaki siyasi iklim farklı olabilir. Özellikle bahsettiğim gibi ilk iki partinin sağ cenahtan olduğunu düşünürsek bunların aslında potansiyel olarak işbirliği yapması çok da zor olmasa gerek diye düşünebiliriz. Fakat burada da birinci parti diğer bütün partilerin yaptığı açıklamalar gibi aslında AfD'yi öteki buluyorlar. Çok fazla uç noktada buluyorlar ve onlarla işbirliği yapmaya yanaşmadıklarını açık açık söylediler. Bunu en azından kendi adımıza, burada yaşayanlar, Almanya'da yaşayanlar adına Bir olumlu gelişme olarak görebiliriz. Ama tabii ki siyaset bu. Siyasette her şey olur. O yüzden çok güvenmemek de gerektiğini düşünüyorum. Kendi adıma. Tabii ki sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ben böyle düşünüyorum en azından. Ama şöyle de düşünebiliriz. Şimdi ilk etapta belki bir işbirliği olmayabilir ama bu 2013'te kurulan parti de ilk kurulumda %5 bile oy alamıyordu. Yani çok az bir oyu vardı. 4 sene öncesinde oylarını bayağı artırdılar. Yani kuruluşlarından 2020'ye, 2021'e kadar oylarını bayağı artırdılar. Fakat şimdi oylarını en son 2021'e göre de iki katına çıkardılar. Yani %10'dan %20'lere çıktılar. Evet, bu arada böyle balıkları da görüyorsunuz burada. Japonya'nın sokaklarından, Tokyo'dan çeşitli manzaraları da böyle anlık olarak izleyebiliyoruz. Burada da bir tane bir süpermarket var. Bir bakalım minikten. Sonra sohbetimize de devam edelim. Size de böyle hem ürün çeşitliliğini göstermeye çalışayım. Sebze meyve kısmı özellikle, hem de fiyatlarına da bakmış oluruz. Evet, burada böyle kavun gibi, soğan gibi şeyler var. Bunun fiyatı mesela 223'müş. 223 yen de 1,5 euro gibi bir şey yapıyor. Yanlış hatırlamadıysam. Neyse, sohbetimize biz yine dönelim. Uzun vadede şöyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Yani belki şu an CDU, AfD ile işbirliği yapmaya yanaşmıyordur. Böyle bir pozisyonda durmak zorunda çünkü halkta, kamuoyunda gerçekten ciddi bir tepki var bu AfD denilen oluşuma karşı. Ne kadar %20'yi alsa da, yani her 5 kişiden biri buna oy verse de hala öyle sindirilmiş, normalleştirilmiş bir oluşum değil. Dolayısıyla bunun karşısında olmak gerekiyor. Toplumun da gazını almak adına bu da bir CDU tarafından yapılan bir taktik olabilir. Ama uzun vadede aslında bu İkinci Dünya Savaşı'nda da bahsi geçecek olan partinin o dönemki işte ağababalarının da yaptığı bir şeydi. Adım adım gelmişlerdi. Bir anda böyle biz geleceğiz, herkesi yıkacağız, bütün göçmenleri silip süpüreceğiz ve burada kendi bildiğimizi okuyacağız mottosuyla gelmemişlerdi. Minik minik açılımlarla bu noktaya gelmişlerdi. O yüzden AfD'den de benzer şeyleri gelecekte görebilir miyiz? Bence görebiliriz. Çok imkansız değil.
Bir de ben tabii şu görüşlere çok karşıyım. Bu arada Lawson'un diğer mağazası da burası. Demiştim zaten, adım başı çok sık görüyorsunuz bu tarz marketleri ve çok yaygınlar. Ben şunu şöyle görüyorum. Mesela işte sizin gibi oturum izni olan, çalışma izni olan, kazancı olan ve devletine vergisini veren, emekliliğini ödeyen insanların başına bir şey gelmeyecek ki. İşte sosyal yardım alan, boş boş gezen, devletin bütün yardımlarını suistimal edip kullanan, çalışacak güçte olup çalışmayan insanları gönderecek. Sizler niye bu kadar kaygı duyuyorsunuz ki diyen bir kitle var. Ya ben bu görüşe katılmıyorum. Sizler farklı düşünüyor olabilirsiniz. Zaten ortadaki niyet bir kere yanlış. Ben şunu desteklemiyorum. İşte sosyal yardım alan adam benimle eşit durumda olsun. Tabii ki ben de bunu fikre karşıyım. Bunu desteklemiyorum ama öte yandan da faşizm aslında birazcık da bu şekilde geliyor. Bazı grupları kendine yakın gibi hissettiriyor. Biz sana dokunmayacağız, sen rahat ol. Biz öbürünü alıp götüreceğiz gibi bir yaklaşıma geliyor. O yüzden bu görüşün karşısındayım. Çünkü ben dokunmazsam onun ucu bir gün bana değecek yani. O beni de yakacak. Orası bir gerçek. Dolayısıyla böyle oyunlara gelmemek gerekiyor. Keza sosyal medyayı AfD bu seçimlerde çok çok iyi kullandı ve en çok kullanan partiydi bu arada. Diğer partiler armut topluyorlardı neredeyse. AfD ise, evet burada bir AfD'li abimiz var. AfD ise gerçekten sosyal medyayı iyi kullandı ve baktığımızda kişiye özel reklamlar stratejisini uyguladı. Ne demek bu? Yani bir tane bir reklam çıktık, bunu bütün Almanya'da döndürelim diye bir çalışmaya gitmediler. Sen mesela bir Türksün ve bir Alman değilsin ama seni de memnun edecek bir reklam stratejisi incelediler. Nasıl reklamlar? Mesela burada şey oluyor, işte biz aslında Türklerle yakın ilişkiler kuran insanlarız. Biz Türkleri aslında severiz. Onlarla bir derdimiz yok. İşte onlar bizim ülkemize çok şey kazandırdılar. Ama biz işte bu tarz barbar toplumların ya da barbar insanların karşısındayız. Tabii ben birazcık da böyle dejenere ederek anlatıyorum size ama konu anlaşılsın diye daha iyi olacak. Ya bu stratejilerle aslında insanlara, ah iyi tamam beni karşılamıyormuş, beni kapsamıyormuş, başkalarına bunlar <laughs> gönderecekler diye aslında sırtlarını sıvazlayan bir strateji izlediler. Bir başkasına da ona göre reklamlar çıkarttılar mesela. Yani çok fazla reklamlar kullanarak sosyal medyada ciddi bir güç elde ettiler ki bu da onların oylarına yansıdı. %20'yi aldılar adamlar günün sonunda. Bugün biz ne konuşursak konuşalım boş.
Neyse, sokakları gezmeye de devam edelim. Bakın böyle mağazalar var, geleneksel Japon kıyafetleri ve hediyelik eşyacılıkları. Peki şuna da değinelim. Yaşantı olarak bizleri neler bekliyor? Bugün muhtemelen CDU AfD ile işbirliği yapmayacak. Diğer partilerle bir şekilde uzlaşarak bir hükümet kuracak. Benim tahminim bu yönde tabii ki ama farklı şeyler de olabilir. Ama siz yine de fikirlerinizi aşağıya yazın. Yaşantı olarak eğer AfD gelseydi veya onlarla bir koalisyon kurulursa bence göçmenleri göndermek gibi bir şey pek kolay değil. Yani bu biraz şovenist bir yaklaşım. Öyle. Bunlar seçim zamanı söylenir, politikalar bunun üzerine oturtulup başkalarının gönlü hoş edilir ama öyle kolay bir şey değil o. Sen bir sanayi ülkesisin ve ülken göçmenlere de bağlı durumda. Yani bu göçmenleri gönderdiğin zaman Almanya'da biter. Kimse şimdi şey demesin, işte göçmenler değil, işte Alman mühendisi şu bu demesin. Göçmenlerin bu ülkede payı büyük. İster Türk olsun, ister başka bir ülkeden gelen olsun fark etmiyor. Dolayısıyla böyle bir şey yapmazlar, yapamazlar ama açığını bulduğu bir göçmeni gönderirler. Ona itirazım yok bak bu arada. Ama herkesi de göndermezler. Şimdi o kadar da telaşlanmaya gerek yok. Ama ne yaparlar? İşte senin sosyal yaşamdaki varlığını kısıtlamaya çalışırlar. Örnek veriyorum, vize alman gerekiyor, oturum izni alman gerekiyor. Bunu uzatırlar. Seni bezdirene kadar bu işi böyle yokuş aşağı sürerler. Hastaneye gittiğinde daha geç hizmet alırsın. Bu gibi şeyler olabilir ki Almanya'da bunlar normalde de böyle bu arada ama daha da fena olduğunu düşünün. Yani belki bunlar olur ama doğrudan göçmenleri göndereceklerini düşünmüyorum. Bu arada bir tane bir bakery'e girdik. Bu aralar buradan kahvaltı yapıyorum ben. Çünkü hamur işini burada çok bulamıyoruz. Japonların da kahvaltıları gerçekten bizim çok alıştığımız türden değil. Her şey balık üzerine kurulu. Bile gerçekten aklınıza gelecek o peynir, domates gibi şeyleri bulamıyorsunuz. Bu arada henüz ülkede hiç domates göremedim bile. Yemedim en azından. Gördüm ama yemedim. Neyse ben şimdi burada kısa bir kahvaltı yapayım. Sonrasında çıkınca tekrardan kamerayı açarım zaten. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrardan yola düşmek gerekiyor. Bir arkadaşımla buluşacağım. O yüzden metroya bineceğiz biraz sonra. Metro ortamında birazcık çekersem size gösteririm. Ama bazen çok kalabalık oluyor. Göreceğiz ne çıkacak karşımıza. Gelecekte peki bizi neler bekliyor? Birazcık bu soruya da değinmekte fayda var şöyle aşağı inerken. Yani bahsettiğim gibi birazcık hayat zorlaşabilir. Uzun vade AfD veya onun gibi ırkçı oluşumların etkisi artabilir. Ama şu anda bir anda o düşündüğümüz kötü senaryolara döneceğimizi düşünmüyorum. Uzun vadede bir şey diyemem. Bir yandan yola da bakalım şöyle.
Burada hatları kaçırınca gerçekten işkenceye dönüyor. Çünkü yerin altında bazen 20 dakika yürüdüğünüz metrolar var. 20 dakika, yarım saat yürüdüğünüz metrolar var. Doğru çıkışı, doğru noktayı bulmanız gerekiyor. İneceğiniz durağa göre de Google size diyor ki şu 3 numaralı noktada bekle, 4 numaralı noktada bekle. Yoksa dışarıda yani 40 tane çıkış olabilir bir metronun. O yüzden gerçekten adım adım her şeyi uygulaman gerekiyor. Şimdi bilet alalım bu arada. Göstereyim şöyle, bunların cihazları çok eski. Şimdi gideceğiniz yere göre bilet fiyatları farklı oluyor. O yukarıda gördüğünüz rakamlar onlar. Evet, buradan da galiba. Yok. Böyle ticket alacağız. Bu günlük ticket ve metroları kullanabiliyorsun, işte otobüsleri kullanabiliyorsun. O farklı çeşitlerde biletler var. Bu benim işime yarıyor. Bunu alacağım şimdi. Bir saniye. Parayı da bir yandan da şöyle ayarlayalım. Evet, bu da 1000 yenimiz. Şimdi buradaki sistemde böyle bileti atıyorsun buradan. Buradan da çıkıyor arkadaşlar. Biletin kullanım süresi bitince çıkmıyor bu arada. Bu mesela günlük bileti gün sonuna kadar nerede kullanırsam kullanayım İlla ki attığım yerden sonra çıkıyor ve almak gerekiyor onu. Yoksa çıkış yaptığın yerde o bilet olmadan çıkamıyorsun. Çünkü çıkarken de okutuyorsun burada aynı şekilde. Böyle bir sistem var. Böyle yerin altına da iniyoruz. Bayağı aşağılara. Birazcık da böyle sessiz vlog modunda buraları izleyelim. Burada böyle engeller de var. İnsanlar sanırım Japonya'da tabii intihar oranı da biraz yüksek maalesef. Herhalde intiharlara karşı yapılan bir şey. Böyle barikatlar var. Çat diye metro durağına atlayamıyorsunuz. Sanırım onun için yapmışlar diye biliyorum. Fakat burası yine kalabalıklaştı. Her zaman bu kadar kalabalık olmuyor ama. Neyse ben biraz susayım. Şu yolculuğu tamamlayalım. Çıkınca yeniden tekrar konuşuruz.
Demiştim çıkarken bileti de okutmanız gerekiyor diye. Tersten taktım diye okunmuyor galiba ama. Şimdi bir yandan da doğru çıkışı bulayım da kaçırmayalım. Bu arada Japonya'da şöyle bir kültür de var. Görüyorsunuz zaten yerlerde. Soldan çıkmanız gerekiyor. Yani soldan kastım, İnsanlar yürürken sizin solu takip etmeniz gerekiyor. Karşıdan gelenler de sağdan geliyor. Tıpkı arabalar gibi. Burası genel olarak gerçekten bunu destur edilmiş şekilde yayaların da çoğunluğu bu şekilde yürüyor. Mesela yürüyen merdivenlerde de yine solda beklemeniz gerekiyor. Aşağıdan gelip kendi başına <laughs> yürüyen insanlar sağdan geçip gidiyorlar, öyle diyeyim size. Her neyse, böyle bir meydana çıktık, kalabalık. Bugün bir şey var herhalde, o yüzden yaya yolunu kapatmışlar. Ortadaki pony de güzelmiş bu arada ya. Çok tatlı. Ne var anlayamadım ama burada bir olaylar var. Evet, bu videomda sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler bunlardı. Sizler de tabii ki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu Japonya serisi benim için gerçekten çok keyifli oldu. Ve sizlerin de beğeneceğini umut ediyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Abone ol butonuna basarsanız ve zil ikonuna da dokunursanız umarım yine sonraki videolarda zaten görüşmüş olacağız. Çünkü ben video yükledikçe sizlere de bildirim gelmiş oluyor. Ve Instagram'da da yine aynı şekilde takip edebilirsiniz. Almanya üzerine içeriklerim için, Japonya üzerine özel bu geziye has içerikler için yine oradan da takip edebilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz zaten Instagram adresimde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dedikten sonra son kez bir tekrar bu sokağa bakalım. Buraya ilk kez geldim. Bir arkadaşımla buluşacağım.
Böyle bir bölge sokağı kapatmışlar. Bugüne özel olabilir burayı kapatmaları. Çünkü belli ki burası araç yolu. Biz de o halde yolun ortasından yürüyelim.